Rıdvan aşıyor Rıdvan'ı Yesic. Aykut kaptı. Zafer kalesinden çıktı. Aykut topu ağlara gönderiyor ve gol. Fenerbahçe'nin ikinci golü. Aykut çok akıllı bir hareket yaptı. Güzel hareketler serisini sürdürdü ve bir dakika sonrasında Fenerbahçe ikinci golüne kavuşmuş oldu.
Semih ortaladı. Tehlikeli vaziyette gol! Gol! Golü atan futbolcu Aykut, oyunun birinci dakikası ve soldan Semih ortaladı. 4 Fenerbahçeli'nin, 4 Trabzonsporlu'nun arasından geçti top. Hiçbiri müdahale edemediler ve penaltı noktasının sağ tarafında Semih'in soldan ortaladığı topa geriden zıpkın gibi
Tekrar Oğuz. Oğuz'dan çıkan top gol pası. Offside itirazları var. Aykut çok başarılı bir şekilde 29. dakikada takımını 1-0 öne geçiriyor. Ve hemen ardından itirazlar nedeniyle Ahmet kırmızı kart görüyor.
Aykut dönüyor ve gol. Golcü Aykut klasını konuşturuyor ve yok olan pozisyonda bir anda golü buluyor. Çok güzel bir pas. Göğsünde kalıyor. Kontrol ederken dönüyor. Bu arada Serbai yan hakeme itiraz etmek istiyor. Nurettin de geliyor oraya. Offside olduğunu
Taraf bomboş. Serdar o noktada. Şut pozisyonu arıyor. Sağ bıraktı. Oğuz şut durumunda. Kaleci ikinci hamle çıkartıyorlar. Şimdi Aykut yerden vuruyor ve gol. Aykut topu ağlara yollayan futbolcu, durumu 3-1 yapan oyuncu. Bursaspor kalesindeki büyük tehlike Turan'la başladı. Bir türlü savuşturulamadı. Son vuran Aykut skoru 3-1 yapan golü 43. dakikada atıyor.
Arkasında Aykut. Hareketi başarılı, son çizgiye doğru ortası arka tarafa gol tehlikesi. Hasan'dan sekti, şut pozisyonunda Aykut vuruyor ve top ağlarda gol. Aykut topu ağlara yolluyor ve Fenerbahçe'yi 1-0 öne geçiriyor. Karşılaşmanın 23. dakikasında Rıdvan'la başlayan, daha sonrasında Hasan'la devam eden ve Trabzonspor defansındaki
Rıdvan. Savunmanın derine doğru itti. Aykut şut ve top ağlarda. Fenerbahçe şimdi bir birlik beraberliği yakalıyor. Evet. Aykut gerçekten çok güzel bir pas. Ve işte görüntüde Oğuz ve işte Rıdvan. Ve o Rıdvan'ın güzel pası, Aykut'un bu pası iyi değerlendirişi, Zalat'ın 1.93 boyuna kadar topa rağmen.
Aykut. Aykut ceza sahası içinde, Aykut ortaya çıkarıyor. Ve top ağlarda gol. Gerçekten nefis bir gol attı Aykut. İkinci yarının hemen başında durum 3-1 oldu.
Şimdi Hasan orta yapacak, yapmadı. Şimdi orta, Aykut kafa. Gol. Fenerbahçe 2, Konyaspor 0. Ligdeki 97. gol Aykut'tan. Pozisyon, gol tekrar görüntüye geldi. 33. dakika, gol Aykut. Fenerbahçe 2.